Tam masum o da bile vermiş. Var mı ya? Bak bak.
Patron sıraya girin sıraya.
Orada durmayın, gelin bu tarafa lütfen. Gelin bu tarafa lütfen. Gelin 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 gelin. Ufak kase acısız. Ufak kase acısız.
Yeter mi düşünüyorum?
Çift lavaş, acı bir tane. Acı kalacak.
Pardon, müsaade eder misiniz? Müsaade, müsaade. Metin Bey, Metin Bey.
Şu bak abi ateş yapar. İki tane oğlum. İki çarpı.
Yapmıyorsan. Sen kiminle geldin? Oğlum bizde. Baban nerede? Git babanın yanına. Çık çabuk babanın yanına.
İki tane
olsun. Hayır. Bir tane onlu. Poşeti açar mısın beyefendi?
İki mi bir mi Metin? İki tane Ya baba.
10 liralık paket değil mi efendim? İki.
Poşetin birini.
Bir, aha, bir, iki, üç.
Abi lavaş verebilir misin?
Ver acı. Hikmet la bu ne işte? Çıkar koy oraya. Poşeti açar mısın beyefendi?
Bir tane de acılı yap.
Abi lavaş verebilir misin? O bir tanesi. Bunu da acılı yapıyorum değil mi? Evet efendim. 1, 2, 3, 4. Hadi ince.
Kağıt alalım buraya. Bülent Bey.
Beyefendiye. Ver beyefendiye. Al şunu. Ya kapat şunu.
Ne fici var? Kağıt alayım.
Çık oradan şimdi bırak şunu.
İçeride kim var? Kağıt alayım. Başa
Yaklaşın, yaklaşın kardeşim. Gel ablacığım hoş geldin, merhaba. Biraz daha yaklaşır mısınız lütfen? Allah razı olsun, sağ olun. Biraz yaklaşın, gelin gelin bu tarafa.
Ya ne mata çetin arkadaş ya? Bülent Bey. Kağıt alalım buraya. Orada acılı köpül yap, acılı köpül. Acı.
Çık çabuk. Yürü lan. Çabuk oğlum.
Gel yanıma gel yanıma.
Evet, söyle bana.
İki tane acı.
İki tane İki tanesi tamam.
Bir tanesini yaptım ben. Bir tanesini yaptım. Geldim. Geldim.
Acısız. Geldik. Bu acısız.
Hadi.
Kırık tut. Geldim bırakma.
Ver kağıt ver bana.
İki tane. Bir tanesi
Senin kağıt.
Bir daha söyle.
Oğlum benim
İki lavaş, iki lavaş. Acılı bol acılı.